Herkese merhabalar. Bugün sizlere İzmit Kandıra Kefken'den Çamkonak bölgesinde iki tane mevcut arsamızın tanıtımını yapacağım. Niçin bu bölgedeyiz? Bu bölge çok gelişmekte olan bir bölge. Oturum için uygun, özellikle yatırım için zaten uygun. Kısa bir süre sonra buralar çok daha fazla değerlenecek. Onun için bu bölgede çalışmaya başladık. Burada iki tane mevcut arsamızla başlıyoruz. Bir tanesi 2390 metrekare, bir tane de 450 metrekare imarlı arsa bunlar. Hemen gelip konutunuzu yapabilirsiniz. Yatırım için de alabilirsiniz. Bir süre sonra bu bölge turizme de açılacak. Turizm bölgesi olacak. Şu anda almanız sizin menfaatinize olacak. Bu bölge şehir merkezlerine yakın olduğu için İzmir, Bursa, Eskişehir gibi buraya da talep var. Özelliğini kaybetmemiş, köyle şehir arasında olan bir bölge. Gerçekten nezih bir bölge. Yeşilliği, Karadeniz'i andıran bir yeşilliğiyle beraber çok verimli, faydalı bir bölge. Mutlu olacaksınız, huzurlu olacaksınız. Onun için bizi